Değerli katılımcılar, Kur'an-ı Kerim'de Cin Suresi diye bir sure vardır. Diyeceksiniz ki bu Cin Suresinin alakası ne var panelle? Alakası Nusaybin ve Mardin'le vardır. Tefsirde ve tefsirlerde geçtiğine göre. Sure şu ayetle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cin fekalu inna semi'na Kur'anen aceben. Yani de ki ey Resulüm, bana vahyedildiğine göre cinlerden bir grup gelip Kur'an'ı dinlediler ve biz ilginç bir Kur'an dinledik dediler. Değerli katılımcılar, tefsirlerin hemen hemen hepsinde bu cinlerin hüm cinnu nusibin, bunlar Nusaybin cinleridir şeklinde bütün hemen hemen tefsirlerde geçiyor. Yani Hazreti Peygamber'in okuduğu Kur'an'ı Arabistan'da dinlemek için Nusaybin'den giden o cinler biliyorsunuz ışık hızıyla gitme kabiliyetine sahiptirler. Orada Kur'an'ı yani İslam'ı yani barışı kabul edip Nusaybin'e dönüyorlar ve Nusaybin'deki cinlere de bu mesajı iletiyorlar. Onlardan bir kısmının da bu İslam'ı yani barışı kabul etmelerine vesile oluyorlar. Dolayısıyla ben burada şunu söylemek istiyorum. Ey Kürtleri ve Arapları içinde barındıran Mardin ve ey Mardin halkı, eğer bin beş yüz yıl önce sizin cinlerinizin kabul ettiği bu barışı siz bin beş yüz sene sonra kabul etmezseniz, birbirinizin hakkını, hukukunu kabul etmezseniz bu cinler sizi çarpacaktır, haberiniz olsun. Birbirinizi tanıyın, birbirinizin kimliğini, dilini, hakkını, hukukunu tanıyın. Bunlar için mücadele edin, birbirinize yardımcı olun. Aksi takdirde bu cinler başınıza musallat olabilir.